Adisebaba.
Bir zamanlar ülkenin birinde bir karı koca yaşarmış. Çocukları yokmuş ama bir kız çocuğu sahibi olmayı çok istiyorlarmış. Aradan çok uzun zaman geçmemiş ki kadın bir bebek beklediğini fark etmiş. Bir gün penceresinden bakarken komşu evin bahçesindeki güzel marulları görmüş. O marulları yemekten başka bir şey düşünemez olmuş.
Şu evin bahçesindeki marullardan yiyemezsem ölürüm.
Yemeden içmeden kesilmiş, zayıfladıkça zayıflamış. Sonunda kocası kadının bu durumundan öylesine endişelenmiş ki karısına o marullardan kopartıp getireceğine söz vermiş.
Merak etme karıcığım, sana o marullardan getireceğim.
Ama bu çok tehlikeli olur biliyorsun.
Yan taraftaki ev güçlü bir cadıya aitmiş. Bahçesi de yüksek duvarlarla çevrili, kimsenin girmeye cesaret edemediği bir bahçeymiş. Adam tüm cesaretini toplayıp yandaki evin bahçe duvarına tırmanmış, bahçeye girmiş ve bir avuç marul yaprağı toplamış. Kadın kocasının getirdiği marulları afiyetle yemiş ve biraz olsun kendine gelmiş. Ama bir avuç yaprak ona yetmemiş. Kocası ertesi günün akşamı çaresiz tekrar bahçeye girmiş. Fakat bu sefer cadı onu bekliyormuş.
Bahçeme girip benim marullarımı çalmaya nasıl cesaret edersin?
Karım hamile ve canı sizin bahçenizdeki marullardan yemek istedi.
Bunun için benden izin alabilirdin, değil mi?
Herkes sizden çok korkuyor. İzin vereceğinizi düşünmedim. Beni affedin.
Affetmek mi? Bunun cezasını çekeceksin.
Karım o marullardan yemezse hastalanacak ve bebeğimizi doğuramayacak. Lütfen.
O zaman seninle bir anlaşma yapacağız. İstediğin kadar marul alabilirsin. Ama bir şartım var. Bebeğiniz doğar doğmaz onu bana vereceksiniz.
Kadının kocası korkusundan bu şartı hemen kabul etmiş.
Birkaç ay sonra bebek doğmuş. Hemen o gün cadı gelip yeni doğan bebeği almış. Bebeğe Rapunzel adını vermiş. Çünkü annesinin ne yapıp edip yemek istediği marul türünün adı da Rapunzel'miş. Cadı küçük kıza çok iyi bakmış. Rapunzel 16 yaşına gelince dünyalar güzeli bir genç kız olmuş. Cadı bir ormanın ortasında yüksek bir kuleye yerleştirmiş onu. Bu kulenin hiç merdiveni yokmuş. Sadece en tepesinde küçük bir penceresi varmış. Cadı bu dünyalar güzeli kızın sarı saçlarını hiç kesmemiş. Onu ziyarete geldiğinde aşağıdan seslenirmiş.
Rapunzel! Rapunzel! Uzat altın sarısı saçlarını. Ben geldim.
Rapunzel uzun örgülü saçlarını pencereden uzatır, cadı da onun saçlarına tutuna tutuna yukarı tırmanırmış. Bu yıllarca böyle sürüp gitmiş. Bir gün bir prens avlanmak için ormana gelmiş. Uzaklardan güzel sesli birinin şarkı söylediğini duymuş.
La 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 la. La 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 la.
Ne kadar güzel bir ses bu böyle.
Atını sesin geldiği yöne doğru sürmüş. Sonunda Rapunzel'in yaşadığı kuleye varmış. Fakat sağa bakmış, sola bakmış, ne merdiven görmüş ne de yukarı çıkmak için başka bir yol. Bu güzel sesin büyüsüne kapılan prens, her gün kulenin altına gelip yukarı çıkmak için çareler düşünmeye başlamış. Bir akşam yine kuleye yaklaşırken uzaktan kulenin altında bekleyen cadıyı fark etmiş.
Rapunzel! Rapunzel! Uzat altın sarısı saçlarını. Ben geldim.
Rapunzel saçlarını aşağı uzatmış ve cadı yukarı tırmanmış.
Bunu gören prens ertesi gün hava kararırken kulenin altına gelmiş. Sesini değiştirerek.
Rapunzel! Rapunzel! Uzat altın sarısı saçlarını. Ben geldim.
Karşısında ilk kez annesi sandığı cadıdan başka bir insan gören Rapunzel önce biraz korkmuş.
Sen benim annem değilsin. Neden geldin buraya?
Benden korkmanız için bir neden yok. Şarkı söylediğinizi duydum ve sesinize aşık oldum. Sesin sahibini görmek istedim.
Prensin sözleri Rapunzel'in çok hoşuna gitmiş ve artık ondan korkmuyormuş. Bir süre her şey yolunda gitmiş ve cadı olanları hiç fark etmemiş. Prens sonunda bir gün Rapunzel'e evlenme teklif etmiş.
Benimle evlenir misiniz?
Rapunzel de utanarak kabul etmiş bu yakışıklı prensin teklifini. Fakat Rapunzel'in bu yüksek kuleden aşağı inme şansı yokmuş. Aklına parlak bir fikir gelmiş. Prens her gelişinde yanında kumaş parçası getiriyormuş. Rapunzel de bunları birbirine ekleyerek kumaştan bir merdiven yapıyormuş. Fakat bir gün Rapunzel büyük bir hata yapıp ağzından bir cümle kaçırmış.
Anne, prens senden daha hızlı tırmanıyor saçlarıma.
Hangi prens? Hangi prens?
Cadı o anda olanların farkına varmış ve Rapunzel'e bağırmaya başlamış.
Beni nasıl da aldattın? Oysa ben seni dünyanın kötülüklerinden korumaya çalışıyordum.
Öfkesini alamayan cadı Rapunzel'in altın sarısı güzelim saçlarını kesivermiş. Ve sonra da onu çok uzaklarda bir çöle göndermiş. O gece cadı kulede kalıp prensi beklemiş. Bir süre sonra prensin sesi duyulmuş.
Rapunzel! Uzat altın sarısı saçlarını. Ben geldim.
Cadı Rapunzel'den kestiği saç örgüsünü uzatmış aşağıya.
Prens başına geleceklerden habersiz yukarı tırmanmış. Kuleye çıkınca Rapunzel'le değil de cadıyla karşılaşan prens, Rapunzel'in başına kötü bir şey geldiğini anlamış. Cadı prensin üstüne doğru yürüyünce geri çekilen prens kulenin penceresinden aşağı düşmüş. Kulenin altındaki çalılar sayesinde hayatta kalmayı başarmış ama çalıların dikenleri gözlerine battığı için artık hiçbir şey göremez olmuş. Prens gözleri kör bir halde kaybettiği Rapunzel için gözyaşları dökerek ormanda dolaşıp durmuş. Ormanda bulduğu bitkiler ve yabani meyvelerle karnını doyurmuş. O kadar uzun yollar yürümüş ki sonunda bir gün Rapunzel'in yaşadığı çöle varmış. Ve hiç beklemediği bir şey olmuş. Uzaklardan şarkı söyleyen tatlı bir ses duymuş. Sesin sahibini hemen tanımış tabii.
Bu Rapunzel'in sesi.
Şarkı söyleyen sese doğru yürümeye başlamış. Bir yandan da sesleniyormuş.
Rapunzel! Rapunzel! Rapunzel!
Rapunzel de prensin sesini tanımış.
Prensim!
Ona doğru koşmaya başlamış.
Prensim!
Sonunda birbirlerini bulmuşlar. Rapunzel prensini görünce ona sarılmış ve mutluluk gözyaşları dökmüş. Rapunzel'in gözyaşları prensin gözlerini ıslatmış. Ve birdenbire bir mucize gerçekleşmiş. Prensin gözleri açılmış, yeniden görmeye başlamış. Rapunzel bunu görünce mutluluğu daha da artmış. Birlikte yola koyulmuşlar ve prensin ülkesine gitmişler. Orada halk onları sevinçle karşılamış. Rapunzel ve prens bir ömür boyu çok mutlu yaşamışlar.
Adisebaba.